Gelelim somut işlemler evresine. Somut işlemler evresini özellikle yaklaşık olarak 7-11 yaş aralığına söylüyoruz. Bu aşamada çocuklar artık yavaş yavaş yetişkinler gibi düşünmeye başlıyor bu aşamada. Burada çocukların yavaş yavaş daha mantıklı bir şekilde akıl yürütme yaptıklarını, daha mantıklı bir şekilde nesne sıraladığı, sınıflandırdığını görüyoruz. Bu süreçte yine muhakeme yapma, doğru yanlışa karar verebilme yavaş yavaş, bazı problemleri çözebilme ve becerilerin geliştiklerini görüyoruz. Burada şununla karşılaşıyoruz tabii ki. Bir önceki, yani işlem öncesi düzeyde çocukların odaklaşma, tersi çevireme, korunumun olmaması, tek yönlü düşünce, sıralama, sınıflama gibi düşünce sınırlılıkları artık ortadan kalkıyor. Çocuklar artık yavaş yavaş mantıklı bir şekilde, çok yönlü bir şekilde düşünerek farklı ayrımlara gidebiliyor burada. Karşı yolda bulunan dondurmacıya odaklanan ve ona doğru yürüdüğünü gören bir çocuk yolun sağından solundan gelen arabalara artık dikkat etmeye başlıyorlar. Ama bu evreye gelmeyen çocuklar sağa sola bakmadan sadece o dondurmacıya odaklanarak o tarafa geçme amacında olduğu için bir risk söz konusu. Bu anlamda özellikle 5-6 yaşlarına kadar çocukların bu tür trafiğin yoğun olduğu yerlerde olabildiğince elini tutmak gerekiyor. Yoksa çocuklar bir anda hedefe odaklanarak karşıya geçebiliyor. Allah muhafaza bu konuda sıkıntılar yaşanmaması adına. Mesela korunum kazanma, çocuk artık bir çocuğa 1 kilo demir mi yoksa 1 kilo diyemedim. Bir çocuğa 1 kilo demir mi ağır yoksa 1 kilo pamuk mu diye sorduğumuzda çocuklar artık ikisinin de aynı ağırlıkta olduğunu söylemeye başlıyorlar. Bu da korunum kazanma aşamasıyla alakalı. Sayı madde korunumu ilk kazanılan korunum türlerinden biri. Ağırlık ve hacim korunumları en son çocuklarda şey yapmaya başlıyor. Çocuklarda gelişmeye başlıyor. Örneğin bir balonun içerisinde su doldurulduğunda balonun hem şişebileceğini hem de ağırlaşabileceğini düşünme becerisi telafi. Burada iki özellik var. Ya korunum ilkesinde bir telafi, iki ayniyet. İkincisi bir torbanın içinde 100 misket olduğunu düşünelim. Bir çocuğun bu torbadan bir misketi aldığında ya da bir misketi torbaya attığında sayının değişebileceğini düşünmesi ayniyettir.
Neydi bunlar? Telafi, bir boyuttaki değişimin diğer boyutta da değişim yaptığını anlama. Yani su koyduğumda hem hacmi genişleyecek hem ağırlayacak diye düşünmesi telafi. Ayniyet ise bir nesneye bir şey eklendiğinde ya da ondan çıkarıldığında miktarının değiştiğinin veya bir şey çıkarılmadığında ise miktarın değişmediğini düşünme ayniyet olarak geçiyor. Bu çocuklar artık yavaş yavaş dediğimiz gibi farklı özelliklere göre kategorize etmeye başlıyor. Sınıflama becerilerini kazanıyorlar. İşte kızlar, erkekler sınıf arkadaşlarını, gözlükler, gözlüklüler, çalışkanlar, tembeller veya göz renklerine göre farklı şekilde kategorilendirebiliyorlar. Artık çocuk, öğrenci, sınıf, okul, yani Ankara'nın Türkiye'de olduğunu, Türkiye'nin bir ülke, Ankara'nın ise onun bir şehir olduğunu farkında. Bu anlamda çocuğun çok yönlü düşünme becerisi gelişmiş oluyor. Aynı zamanda ortadan kalkan en büyük şeylerden bir tanesi ben merkezcilik. Yani o 2 yaş ergenliği dediğimiz süreç, 2 yaşından itibaren çocuklar artık 5-6, 6 yaşlarına, 6-7 yaşlarına kadar bu şekilde ben merkezli düşünmeye olabildiğince fazlaca devam edebiliyor. Ama yavaş yavaş artık gittikçe sosyalleşerek, oyun arkadaşlığını keşfederek, farklı arkadaşlıkları keşfederek çocuklar bu anlamda başkalarının görüş ve düşüncelerinin olduğunu farkına varıyor. Tabii bu da empati yeteneğini geliştiğini söylüyor. Örneğin işte somut evrede portakal suyunu çok seven bir çocuk herkesin sevdiğini düşünüyordu ama artık kendisinin sadece sevdiğini, başkalarının başka içecekleri sevebileceğini düşünmesi becerisi gelişiyor burada. Geçişlik, geçiş çıkarsaması, daha önce verilen parçalar arasındaki ilişkiyi belirleyerek yeni bir ilişki çıkarılması. Örneğin Ahmet Mehmet'ten uzundur, Mehmet Ali'den uzun, Ali Ayşe'den uzun. Çocuğa böyle bir ilişki düzeni verdiğimizde çocuk o zaman Ahmet Ali ve Ayşe'den de uzundur, Ayşe Mehmet'ten kısadır gibi çıkarsamalar yapabiliyor artık. İlişkileri de keşfetmeye başlıyorlar artık. Çünkü farklı özellikler var. Bu özelliklere göre artık akıl yürütmeye başlıyorlar. Bu özelliklerle ilgili mesela bu çubuk uzundur diyordu ama daha sonra bu çubuk uzundur, kırmızıdır, işte ne bileyim yuvarlaktır veya işte farklı şekildedir gibi özelliklerini fark etmeye başlıyorlar. Bunları artık kendi çıkarım yapma becerileri içerisinde kullanıyorlar.
Dolaylı gerçeği kavrayabilme, çocuk bir olayın veya nesnenin sadece görülen ya da yüzeyde kalan tarafını değil, görünmeyen ve yüzeyde kalmayan tarafını da, arka planını da algılayabiliyor. Mesela şu arabanın rengi ne dediğinizde, örneğin bu araba mavi bir araba olsun. Gözünün önünde bunun denemesini yapmışlar. Gözünün önünde mavi olan arabaya mavi olan bir arabaya kırmızı bir kartonla kaplıyorlar. Yani üstüne atıyorlar. Öyle bir kaplama da değil. Ama çocuk henüz bu şey gelişmediyse, bu düşünce becerisi gelişmediyse çocuk arabanın hala mavi olduğunun farkında değil. O an üstüne kırmızı kartonlarla kaplandığı için o arabanın kırmızı olduğunu düşünüyor 4 yaşlarında. Ama 8 yaşındaki bir çocuk artık o arabanın mavi olduğu gerçeğinin farkında olduğu için üstünü istediğiniz renkle kaplayın. Çocuk o arabanın gerçek renginin mavi olduğunun farkında olacak. Dönüşümsel düşünme becerisi. Bu aşamada geçmişte yaşanmış olayları, durumları zihinsel olarak çocuk yeniden kurabiliyor. Bu en büyük kazanımlardan bir tanesi. Tersine çevirme işleminin tam tersi, bu beceride çocuklar o gün neler yaptığını yeniden kurgulayarak bir sıra halinde anlatabilirler. Yani ne yaptın, bugün ne yaptın dediğinde dakika dakika, saat saat veya hangi yaşantıyı hangi dakikada geçirdiğinin, hangi zaman diliminde geçirdiğinin gün içinde farkındadır. Bu şekilde hani çocuğa bugün okulda ne yaptın diye sorduğunuzda çocuk sabahtan akşama kadar yaptıklarını sırayla anlatabilecek yeterli ulaşabiliyor. Gelelim soyut işlemler evresi, yani 11-18 yaş arası. Bunun içerisinde ergenlik vesaire de söz konusu. Bu aşamada öğrenciler artık <clears throat> varsayım olan durumları anlamaya başlıyorlar. Sözlü problem çözme yeteneklerinden bunları öğrenebiliriz. Mesela A eşittir B, B eşittir C ise A eşittir C çıkarımını yapması için çocuk A, B ve C'yi somut olarak görmesi gerekiyor. Ama artık bu dönemde bunu görmesi gerekmiyor. Artık somut olarak yapı biraz daha beri tarafta kalmış. Eşittir ne demek ifadesi, yani eşittir ifadesinin anlamından yola çıkarak yeni çıkarımlar yapabiliyor. Somut olarak görmesi gerekiyor. Zihnindeki o düşünme yapısı bu çıkarımı yapabilecek aşamaya gelmiştir artık. Bu aşamada yine çocuklar, ergenler demeye başlıyoruz artık yavaştan. Onların tüme varım, tümden gelim gibi akıl yürütme becerilerini artık rahatlıkla yapabilir hale geliyor çocuklar.
Varsayımsal düşünme, hipotetik düşünme dediğimiz şey, çocuklar, ergenler daha doğrusu bir problemle karşı karşıya geldiklerinde mümkün olan en kısa zamanda ve edinmiş olduğu somut önceki becerileriyle yol almakta, problemle araştırılabileceği öncelikleri ve olasılıkları görememekte önceki düşünme sisteminde. Ama şimdi artık problemin görünenin ötesine geçip çözümle ilgili muhtemel yolları, olası yolları belirlemekte ve bunları test etmeye aşamasına geliyor. Aslında biraz daha burada bilimsel düşünmenin de yavaş yavaş çıkmaya, gelişmeye başladığını söyleyebiliriz. Öyle söyleyelim. Biraz karmaşık olabilir. Bu bağlamda çocuk varsayımdan başlayıp gerçeğe ulaşmaya çalışıyor. Bununla ilgili artık hipotezler geliştirmeye başlıyor. Kendi kendine araştırma ve belli delilleri, belli kanıtları bir araya getirerek bunlardan anlam çıkarabilme becerisine sahip olabiliyor. Mesela yapılan bir deneyde bir taş ve tahta parçasını aynı yükseklikten havasız bir ortamda serbest bıraktığımızda ikisi de aynı anda yere düşmektedir. Bu deney ay üzerinde yapılmış olsaydı sonuç nasıl olurdu, neden diye bir soru sorduğumuzda çocuk artık bir varsayımlar ve hipotezler kurmaya başlayarak bu sürecin nasıl olduğunu test edebilir hale geliyor. Tabii ki Ay'a çıkması mümkün değil ama orada yer çekiminin daha zayıf olduğu ile ilgili çıkarımlarla birlikte bu sonucun nasıl olabileceğini ile ilgili tahminlerde bulunabiliyorlar diyebilirim. Burada önermesel düşünce gelişiyor yine çocukların. Kabul edilebilen yahut reddedebilen iddialara biz önermeler diyoruz. Çocuklar artık bu düzeyde yeni önermeler kurabiliyor. Mesela yağmur yağarsa sokaklar ıslanır. Pazar günü yağdı, o halde işte pazartesi günü yerler ıslak kalır, güneş çıkmadıysa gibi çıkarımlar yapabilir çocuklar. Birleştirici düşünme, yine burada çocukların, ergenlerin farklı bir becerisi ortaya çıkıyor. Birkaç özellik veya değişken içeren problemleri bütün değişkenleriyle birlikte değerlendirerek çözmesi. Ya da şöyle söyleyelim, var olan parçaları, var olan değişkenlerin farklı ilişkileriyle, farklı durumlarıyla bir araya getirerek farklı sonuçlara ulaşabilme becerisi.
Somut örneklendireyim, daha net olacak. Mesela çocuk mutfakta bulunan malzemeler işte patates, soğan, domates, kıyma, patlıcan, sarımsak, pirinç. Çocuk bu yemeklerden kaç farklı ya da bu malzemelerden kaç farklı yemek yapılabilir sorusunu birleştirici düşünmeyle cevaplayarak istediği kadar farklı şekillerde bir araya getirme becerisine sahip olacaktır. Yani bu hepsinin tamamını kullanmaktan değil, ikili, üçlü, dörtlü birlikte kullanarak ne tür yemeklere ulaşabileceğini düşünmesi bu birleştirici düşünmeyle alakalı. Peki bilimsel düşünme. Çocuklar artık bu aşamadan itibaren akıl yürütme ve problem çözme süreçlerini daha sistemli, daha sistematik bir şekilde kullanmaya başlıyor. Nedir bilimsel düşünme? Bilginin kazanımı ve değişimi sürecinde bilgi üretme, deneme, test etme ve kuramsal çatıyla, yani bu konuyla ilgili daha önce yapılmış, toplanmış bilgilerle birlikte ulaştığı sonuçları bir araya getiriyor. Bu anlamda biz buna tabii ki bilimsel düşünme diyoruz. Mesela çocuğa yer çekimi olmasa ne olurdu dediğimizde çocuk atıyorum önceki düşünme evresinde işte saçımızı tarayamazdık gibi bir örnek verebilirken burada artık çocuk daha önceki kitaplardan ve bilgi kaynaklarından araştırma yapıyor. Daha sonra bunları test etmek için öğretmenleriyle laboratuvar ortamında çalışıyor ve bundan sonra ulaştığı sonuçları bu konuyla ilgili önceden yapılmış çalışmalarla karşılaştırıyor, birleştiriyor. İşte bizim bilimsel düşünme dediğimiz evre bu şekilde ilerliyor. Bu sistematikliğe çocuklar, ergenler bu yaşlarda veya somut işlemler evresinde geçiyor ya da gelişiyor diyebilirim. Bu aşamada çocuklar artık zaman perspektifine sahip oluyor. İleriye geriye düşünebilme, geçmiş ile bugün, bugün ile gelecek, geçmişle gelecek arasında bağlantılar kurabiliyor. Bu dönemde özellikle çocukların tarihsel içerikli roman veya kitaplarla çalışması veya gelecekle ilgili şeylere çalışması çocukların zaman algısını olabildiğince artık geliştiriyor. Dolayısıyla hani bir zaman şeridine böyle çocuk daha tepeden, daha yüksekten bakarak daha geniş bir geçmiş ve gelecek arasındaki tüm zaman bağlantısını kurarak zihinsel becerilerini bu şekilde geliştirebilir.
Mesela aşağıda örnek verdik. İstanbul'un Osmanlılar tarafından fethedilmiş olmasının günümüz dünyasına etkileri neler olabilir sorusuna ergen kişi ileriye geriye doğru düşünebilmesi becerisiyle cevap veriyor artık. Yani bir çıkarım yapıyor. Yani aradan geçmiş 500-600 sene veya daha fazla ne tür sonuçları olmuş çocuk yani o dönemle ilgili şeyler verebilir. Ama bugünle ilişkilendirebilmesi için bugünü tanıması, o dönemi tanıması ve bu arasındaki perspektife, zaman perspektifine sahip olması gerekiyor çocuğun. Dolayısıyla soyut işlemler döneminde çocuklar, öğrenciler veya ergenler bu tür çok yönlü düşünmeyi sağlayabiliyorlar. Peki bir yandan da metabiliş dediğimiz üst biliş, biliş üstü dediğimiz becerilerden bahsedeceğiz. Neler bunlar? Biraz daha başkalarının, şimdi öncelikle kendisiyle alakalı bir süreç, kendisinin nasıl düşündüğü, nasıl düşünebildiği, daha sonra başkalarının nasıl düşünebildiği, bunlar arasında bir bağlantı kurma, daha sonra hem onların söyledikleri hem benim söylediklerimi birleştirerek yeni bir sonuca ulaşma, değerlendirme yapma gibi zihnimizi fazlasıyla böyle zorladığımız düşünme aşamalarından bahsediyoruz. Dolayısıyla bu anlamda çocuklar, öğrenciler daha farklı, daha üst düzey düşünme becerisine sahip oluyorlar. Biz bunlara işte meta biliş aşamasında yer veriyoruz. Mesela bir ergenin yaşadığı bir olay üzerine kendi düşüncelerinin doğruluğunu ya da yanlışlığını düşünmesi, bunu görebilmesi o çocuğun üst bilişsel bir becerisinin, üst bilişsel becerisinin geliştiğini gösteriyor bize. Veya kendi örnek 2'de mesela çocuğun kendi öğrenme tarzını ve fark etmesi yine, kendi matematik konularını nasıl anladığı, anlayabildiğini fark etmesi çocuğun bu farkındalığıyla alakalı. Yani özetle kendisi ve başkaları arasında farklı farklı veya kendi yaşadığı tecrübeler arasında farklı ilişkiler ve sonuçlara ulaşabilmesi bu metabilişle alakalı. Tabii ki ergen dediğimiz bir aşamadan bahsediyoruz. Bu aşamada yine ben merkezcilik daha farklı bir şekilde ortaya çıkıyor 2 yaşındakinden haricinde. Çünkü artık bu yaşta çocuklar 2 yaşındaki gibi artık ev içerisinde veya sadece parka veya akraba çevresinde değil, bağımsız bir şekilde toplum içerisinde yer alabilme özelliğinde artık. 13, 14, 15 yani ortaokul, lise dönemlerinde artık kendi kararlarını da aldığı bir süreç. Dolayısıyla buradaki ben merkezciliğinin tezahür etme şekli, ortaya çıkma şekli çok daha farklı.
Neler var burada? Kendi görüntüsü ve davranışına yönelik farkındalığı çok fazla artıyor. Bu dönemde karşılaştığımız işte sürekli işte makyaj yapma, süslenme, ne bileyim taranma, saçına başına jöle, ne bileyim işte sivilceleriyle olan problemler, işte bu görüntü takıntılığı veya davranış takıntılığı konusunda çok fazla bir şekilde farkındalık geliştiriyor çocuklar. Bunlarla ilgili söylenecek herhangi bir şey, mesela yüzünde sivilce çıktığını söylenmesi onun için mesela çok büyük bir sorun haline geliyor. Yani kendi görüyor, evet bu sorunun farkında, zaten içinde sıkıntı var. Hele ki birisi de ya bak şuranda sivilce çıkmış dediği andan itibaren onun için dünyanın bittiği bir aşamaya bile gelebiliyor. Bu da tabii ki kendine odaklanma ve ben merkezli düşünmenin çok fazla bir şekilde ortaya çıkmasıyla alakalı. Peki burada neler görüyoruz başka? Hayali seyirci ve kişisel efsane dediğimiz iki tür ben merkezcilik var. Nedir bu? Hayali seyirci herkesin dikkatini kendi üzerinde olduğu, yani sınıfta kendi sıranda otururken birilerinin sürekli onu izlediğini düşünmesi hayali seyirci ve yine kişisel efsane dediğimiz nokta kendisinin de başrol oyuncusu olduğu, bu hayatın merkezinde, herkesle birlikte yaşadığımız hayatın merkezinde kendisinin odak noktası olduğu düşüncesi bu düşünce sistemiyle alakalı. Bu evrede ergenler başkalarının onları gözleyip onlar hakkında düşündüğünden, ya kendisi hakkında düşündüklerinden emin. Yani şey yok yani ya yok acaba falan değil, emin oldukları bir dönem var. İşte bu ergenlik, bu aşamanın en tepeye geldiği noktalarda o zaman işte çocuk kendisini, ergen kendisini çok özel, benzersiz, kusursuz, biricik, prens prenses dediğimiz şekilde addediyor. Dolayısıyla davranışlarında da bunların yansıdığını görüyoruz. İşte fazlasıyla aynanın karşısında vakit geçirmesi, kendine farklı şekillerde özen göstermesi veya kendisini çok farklı özellikleriyle toplum içerisinde ön plana çıkmaya çalışması bu yapının bize yansıttığıyla alakalı. Bu anlamda bu şekilde ergenlerle iletişim kurarken bu tür özelliklerin farkında olmamız, bu bahsettiğimiz şeylere zıt gittiğimizde veya eleştirdiğimizde alacağımız tepkileri burada bizi gösteriyor zaten. Dolayısıyla daha sistematik ve profesyonel anlamda ergenlere yaklaşmamız gerekiyor. Çünkü bu yaş döneminde aile olarak bizden yavaş yavaş ayrılmaya başladığı bir süreç. Eğer biz onların bu geçiş sürecini ergenlik özelliklerini tanımadan eğer tepkilersek, tepkilerle karşılık verirsek o çocuk bizden, aile olarak bizden kopması, bizimle çatışmaya girme ihtimali çok daha yüksek olacaktır. Bu açıdan insan özelliklerini tanımak bu açıdan çok önemli. Neler var başka? Kendinin her zaman haklı olduğu, kendinin çok güçlü olduğu veya umutsuzluğunun veya gücünün çok zirvesinde olduğu bir süreç var. Ve bu aşamada sürekli hep ben yapmak istiyorum diye geçirdiği bir süreç var. Kendini güçlü hissettiği süreç. Bir de umutsuzluğu, yani ufak bir olumsuz yaşantıda onun için hayatın bittiği, tamamen her şeyin yerle bir olduğu, hayatının bir daha düzelmeyeceğiyle ilgili bir düşünceye sahip olması bu anlamda ergenler için normal görünüyor. Ama bu aşamanın tabii ki dediğim gibi profesyonel bir şekilde müdahale ve düzeltme şekillerinin geliştirilmesi gerekiyor. Yine kendisini kimsenin anlamadığı gibi bir düşünceye sahipler. Örneğin bir kız ergen günlüğüne, yani bir kız ergen günlüğüne şunları yazmıştır. Anne ve babamın yaşamları çok sıradan, çukura batmışlar, benimki farklı olacak, umutlarımın ve hırsımın farkında bir bireyim şeklinde kendini tamamen böyle merkeze çektiği bir süreçten bahsediyoruz burada. Soyut işlemler aşamasında yine biz göreli kavramlarla karşılaşıyoruz. Görelilik daha doğrusu kişiye, yere ve zamana göre değişen bir şeyin değişmesi anlamına geliyor. Şöyle söyleyelim. Bu kavram gelişimi 3 yaşlarında gerçekleşmeye başlıyor. Fakat kardeşin ne olduğu, kardeşlerin kaçar kardeşi olduğu gibi başkalarının bakış açısıyla o olaya yaklaşma çok fazla gelişmiyor. Bu özellik işte özellikle 12-13 yaşlarına itibaren edinilmeye başlıyor. Kaç kardeşsiniz dediğinde işte ben dahil mi, benle birlikte mi diye mantıklı sorularla karşılaşmamız bu anlamda önemli. Yani şey anlamında hani mantıklı mantıksızdan öte bu açıdan çocuklardan bu şekilde düşünmeye yönelik karşılıklar alabiliyoruz.